Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere görüntüsüyle kaktüsü andıran yeşil yapraklı bir Euphorbia cins olan süt ağacı, Türkçe anlamında süt ağacı denilen bu bitkiyi tanıtacağım arkadaşlar. Evet, bu bitki son yıllarda iç ve dış mekanlarda oldukça kullanılan bir bitki. Gördüğünüz gibi dalları üç köşeden oluşuyor. Bakımı da arkadaşlar süt ağacının ilkbaharda dallarının köşelerinden, kenarlarından yeşil yapraklar verir. Kışın ama bu yapraklarını döker. Oldukça uzun boyludur. Boyu bayağıca bir uzuyor. Gelişimi de bu gövdenin kenarlarından çıkan dallardan gelişir arkadaşlar. Çoğaltırken de bu kenardaki dallardan çoğaltırız. Evet, kışın e, gelişimini durduran bir bitkidir ama yazın kaldığı yerden gelişimi devam eder. Güneşli ortamı sever, soğuğu sevmeyen bir bitkidir. Yazınsa toprağı kurudukça sulanması lazım. Kışın o kadar gerek yok suya. Evet, toprağı da perlit karışımıyla torf e, karışımının olan topraklar tercih edilmelidir. Gübre istemeyen bir bitkidir. Dediğim gibi boyu bayağıca bir uzuyor bunun arkadaşlar. Yerini sevip de e, bu güneş ışığı alan bir yerde tutarsanız iç ve dış mekanlarda gelişimini daha hızlı e, olur gelişimi. Evet, gördüğünüz gibi harika dekoratif bir bitki arkadaşlar. Bugün de bu bitkiyi sizlerle paylaşmak istedim. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Bol çiçekli günlerden hoşça kalın.